Sayın seyirciler, Sarıkamış Harekatı'nın üzerinden doksan sekiz yıl geçti. Vatanı için kendini siper eden yirmi üç bin Mehmetçik Sarıkamış'ta şehit düşmüştü. İşte o askerler Sarıkamış Harekatı'nın doksan sekizinci yıl dönümünde Erzurum'da törenlerle anıldı.
Bugün Sarıkamış Harekatı'nın doksan sekizinci yıl dönümü. doksan sekiz yıl önce bugün Türk milleti vatanı uğruna neler yapabileceğini Sarıkamış'ta gösterdi. Yavuz ve Midilli gemilerinin Sivastopol'u bombardımanın ardından harekete geçen Rus ordusu bir Kasım bin dokuz yüz on dörtte sınırı geçerek baskın tarzında taarruza başladı. Enver Paşa komutasındaki doksan bin asker Rusların imhasını hedef alan karşı taarruz için harekete geçmişti. Sarıkamış Harekatı için hazırlıklar yapıldı ve tam doksan bin asker yola çıktı. Böylece doksan üç Harbi'nde kaybedilen Kars, Batum, Artvin ve Ardahan da geri alınabilecekti. altı Kasım bin dokuz yüz on dört tarihinde ilk Türk-Rus çarpışması meydana geldi. Kanlı çarpışmalar sonunda Ruslar püskürtülerek Köprüköy Muharebesi başarıyla kazanıldı. on bir Kasım'dan on dokuz Kasım'a kadar Türk taarruzlarıyla Ruslar Azapköyü Muharebesi'ni de kaybettiler. Ancak cephane azalmış, yiyecekler bitmek üzereydi. Kar bir buçuk metreyi bulmuş, hava sıcaklığı eksi yirmi dereceydi. Önemli bölümü çölden sevk edilen askerin üzerinde yazlık üniformaları vardı. Sarıkamış Harekatı'nda yirmi üç bin askerimiz şehit düştü. doksan sekiz yıl sonra o şehitler yine unutulmadı. Sarıkamış şehitleri için Erzurum Köprüköy'de anma töreni düzenlendi. doksan sekiz yıl öncesi gibi hava yine soğuk ve karlıydı. Köy meydanında toplanan vatanseverler şehitlerini her yıl olduğu gibi bu yılda andı. Yoğun kara rağmen yurttaşlar şehitliğe ellerinde bayraklarla yürüdü. Törene çevre illerden gelen yurttaşların yanı sıra Lübnan'dan da gelenler oldu.
Atalarımızı, şehitlerimizi anmaya geldik. Ilık bir memleketten soğuk bir memlekete geldik.
E, yer altındaki şehitleri yer üstündeki bu yiğitlerle anmaya geliyoruz ve e, Türkiye Cumhuriyeti ilelebet yaşayacak.
Dedemgilin ne şartlarda e, mücadele ettiklerini anlıyorum. Burada bulunduğumuz için çok mutluyum.
Buraya gelerek burada şehit olanları, savaşta şehit olanları onurlandırmak istedik.
Temsili gösteri yapılarak askerler saygı atışında bulundu. Top atışları yapıldı, şehitlere ağıtlar yakıldı. Sarıkamış Harekatı'nda çok kayıp verilmesine rağmen tüm dünyaya Türk milletinin ve Mehmetçiğinin neler yapabileceği kanıtlanmış oldu.